Mesnevi Zeylül Hubab 14 Kainattaki mübaşeretli ve mübaşeretsiz tasarrufu nasıl anlayalım? Allah zatı itibariyle değil, isim ve sıfatlarıyla her şeyin yanında hazır ve nazırdır. Güneş örneğindeki gibi güneş zatı itibariyle bizden çok uzaktır. Isı ışığı ile göz bebeğimizin içine kadar girer. Allah da zatı itibariyle münezzehtir, mukaddestir, uzaktır. İsim ve sıfatları ile bize şah damarımızdan daha yakındır. Maddi alemde tesir tedbir ancak temas ile olur. Ama Allah için bu geçerli değildir. Temas, mübaşeret yoktur. Yer çekimi bizi yeryüzüne bağlar fakat dokunarak değil. Mıknatıs çiviyi dokunmadan çeker. Dokunmadan iş görmenin en büyük örneği insan ruhunda görülür. Cümleyi ezberlediğimizde ondaki kelimeler hafızamızda kaydedilir. Meleklerin amellerimizi yazmaları dokunmadan olur. Cenab-ı Hakk'ın mahlukatındaki tasarrufu yalnız bir emir ve irade ile olur. Bizzat mübaşeret yoktur. Şemsin kainatı tenvir ettiği gibi. Mübaşeret, temas maddi bir vasıftır. Allah hakkında istimali caiz değildir. Allah her şeye mübaşeret etmeden kün emriyle icat eder. Mübaşeret ancak maddilerde olur.